Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Roger videosuyla sizlerleyim. Allah'ım. Ağzımda çekirdek var da. <laughs> Yiyordum, bitmedi. Oh be, amblem yemin ediyorum bak delirdim ya. Smurf çar kasıyorum da arkadaşlar. Full ona geçeceğim. Bu yüzden amblemlerini vesaire yükseltiyorum biraz. Hani en azından o yükselesiye kadar burada takılmaya devam edeceğim. Beni kanser ediyor ya o amblemlerin o kadar düşük olması. Bir de ormancı da değiliz ki anam, biraz sıkıntı olabilir bu şu an benim için ama. Biraz mallık yaptım farkındaysınız ama ben buradan çıkartırım bunları. Hadi. Lan! Allah kahretsin ya. Püh. Ormancısına bak, bir de bana bak. Püh, Allah kahretsin. Çarpı da çok geç attım. Aney takım fit. Ha, ne olur ya, ilk seferde de bir kere videom çık. Kız. Dur. Aldım onu. Onu alamayacağım ama. Ultim gelmedi. Şu ultinin ileri atlayarak değişmesi beni sıkıntıya sokuyor. Çünkü ben Roger oynamıyorum. Selena oynamaya alışayım. Selena öyle atlamadığı için. Hadi. Aa, geri çekilin. Kaç kaç. Beyza orada Beyza atılır mı yavrum? Bu videoyu izlerken akıllan. Sen de akıllan. Orada durulmaz su iler oradayken. <laughs> Bana zorluyorsun demek. Sen seçtin ölümü diyecektim. Stun yedik ama alırız. Alırız. Allah. Yazı Allah belanı kör ettin beni ya. Neyse. <gasps> Sen. Canım yok. Orman dönmeyi unutuyorum abi ben. Gerçekten orman dönmeyi unutuyorum ya. Hiç alışık değilim. Nasıl olacak bu iş? Bak bak bak, Selena'ya bak, bize zorlayacak. Şuradan base atıp redime gideyim. Ama bunlar hala buradalar. Buraya gelmeniz lazım. Onu da yememem lazım. Daha büyü savunması. Bak yanlış tarafa kaçtım. Sen oradan bir çık. Yenilenmem geliyor. <laughs> Çarpını attı Love. <laughs> Allah seni.
Kız öyle şeyler yapılır mı? Manyak ya. Bu ayakkabı değil de büyü savunma ayakkabısı çıksaydım daha iyiydi de işte oto çıktık ya. Neyse. Ben ay bayağıdır da ormancı oynamadığım için orman videosu da gelmiyordu. Böylece orman videosu da gelmiş olur. He. Benden orman istemeyin arkadaşlar. Elimi alıştırmam lazım ama hiç çalışık değilim ormana ya. Anam çok kişilermiş. Çıkar mıyım buradan? Çıkamam. <laughs> Ah be, bir saniye önce gelseydin araba. Hadi ha güzel. İki kişiler zannettim, o yüzden girdim. İki kişi olsalardı oradan çıkartırdım onları da. Ha, bufflarım gitti. Birazdan turtle gelecek. Ona gireriz. Bilinçli oynamıyorum farkındaysanız eğer ormana. Gerçekten yani Allah ne verdiyse diye oynuyorum. Çok gergin bir şey. Aşağıya geliyor. Geri çekil. Yani gerçekten. Gerçekten. Aha. Hoy. <gasps> Hırkız. Hırkız. Onu da alırım gerçek galiba. Saldır saldır. Ben kule altı girmeye yemez arkadaşlar benim. Ben o kadar ormancı ormancı değilim. Bu bünye alışık değil. Ne Roger'a alışık bu bünye. Ne ormancıya, bu yüzden gerek yok. Şunu bir alalım. Sonra Turtle'a döneceğim. Diyecektim. Na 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 na. Giremedim. Ya bir o tarafa atlamasam her şey çok <laughs> güzel olacak. Bak şöyle şu atlama işi beni var ya aşırı zora sokuyor ya. Neyse Badang güzel kastı. Biz bu maçı win. Ben bir Beyzo'ya yazık garibim, ona hiç gitmedim. Yani yoldayım dur. Öldü. Şşş. Hı, tamam. Uy senin canını yerim. Sen burada zorda mı kaldın? Kaç kız kaç. Ay, dur kaçma kaçma. Şşş. Siz hayırdır ya. Çarpı atsam alırdım bu arada. Hayır. Anam. Bak manyaklara bak. Nasıl bunlar hep birlikteler anlamıyorum ya. Allah razı olsun bacım. Aa bak yine oraya atladım mal gibi. Çok bu ulti var ya. Akıllı kullanmak <laughs> lazım. Otomatik atıyorum ya. Benim redim sürekli kimde? Badank'taymış. Allah'ın belası seni. Beyt'le kardeşim onu. Sattık mıydı sattık. Dur bakayım. Ama üstüne üstüne gidiyorsun. Geri çıkman lazım. Hı, böyle. Fıçık. Aynen. Ya reis ya işte bu. Aman bu sefer aynı hataya düşmem. Çalıda çalıda kanki çalıda bak şurada. Bak şurada.
Aha öldü. Tamam. Nerede o Selena? İleri gitmiş. Schmidt gidiyor arkadaşlar. Ey büyücü. Tamam. Girme kankim. Git. Şş, oha tekledi. Ya ne var bu mobil veriyi açmadığım sürece ben bu MS'le başa çıkmak zorunda mıyım ya? Seni Beyza. Görüyorum, görüyorum, görüyorum. Geleceğim. Orayı toplar mıyız bilmiyorum. Paşa'ya uçarsam eğer. Hadi lan. Şimdi Selena'ya uçarsam eğer. Tamam. Hadi. 3'te 3'üm var. 3'te 3'üm var lan. 3'te 3'üm var lan. 3'te 3'üm var. Heh. İşte bu be. Gel lan. Manyağım var. Gel. Gel. Gel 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 gel. Gel manyağım. Süresi geçmeden çabuk. Ağzına tükürdüğüm. <laughs> Kardeşim. Ana durduk yere şimdi bak orada görüşü varmış Selena'nın. Ama satma. Geliyorum. Geliyorum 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 geliyorum. Geliyorum. Aldık onu. Buradan eğer onun stun'ını yemezsem diyeceğim de. 3, 2. Benim buradan girerim de çıkamam. Girer çıkamam. Hızlandırıyor mu bu acaba? Yok. Aynı hata yeniden düşmeyeceğim. Oh be. Şurada. Ya ay seni Akai gibi. Bir şey diyeceğim. Az önceki ölüm sahnemi muhtemelen kestim çünkü küfür ettim arkadaşlar. <laughs> Videoda olduğumu unutup küfür ettim. Bunun için çok özür diliyorum. O muhteşem ölüşümü göremediğiniz için. Ya alma şu ormanı. Allah. Yetişemedim ya. Ne yapacaksın sen mavi ya? Ben alacağım lan o kili. Allah belanı kaçırdı onu da ya. Neyse şurada mavi var, onu alayım. Bak defol defol. Onu da alacak bırakmasa. Çarpım olmasa. Bırakmasa ne ya? Ben olmasam oyunu taşıyacak sanki. Sinir ediyor beni ya. Arkadaşlar bakın. Şu orman ormancınıza bırakın eğer feedlemiyorsa yani. Eskiden ormancı diye bir şey yoktu. Eyvallah da artık var yani. Bunu kabul etmeniz gerekiyor. Orada açarsın. <laughs> Ultiyi öyle çarparsın. Sakın ya. Redimi alayım. Mavimi alayım. Sonra yani 7 kere öldüm. Çok sinirim bozuluyor. Sattı mesela gidip.
Şey çıkıyorum bu arada Zhonya ya. Onun teklemesine engel olmalıyım. Saber'in. Beyza. Hoşça kal Akayi. Ya ölmedi ki ya. Öl, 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 öl. Öl, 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 öl. Anam hayatımın stanını yedim. Tamam. Bitiririz. Tamam tamam. Hiç girmene gerek yok ona artık şu saatten sonra. Gel şuraya bitiririz. Bilmiyor işte oyunu, ne yapacağım? Ya şuraya gelin, bir kişi hayatta, şaka mısınız ya? Ay, yemin ediyorum kanserlendim. Of of. Bunlar vallahi lig atlayacak da ben de göreceğim ha. Al bitirdim al. Lord'u yaparsınız <laughs> bir şeyler artık. <laughs> Çerçeveletip duvara asın Lord'u, ne diyeyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. 7 kere ölmeme rağmen MVP olmuşum. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.